Basın toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bir araya geldik. İnşallah bundan sonra her yıl Mayıs ayında bu organizasyonu düzenlemeyi planlıyoruz. Bunu da en az maraton kadar önemsediğimi ifade etmek istiyorum. Tabii paydaşlarımız var. Türkiye Atletizm Federasyonu Başkan Vekilimiz burada, onlara. Ağustos ayında elli altı ülkeden üç binden fazla sporcuyu misafir edeceğimiz beşinci İslami Dayanışma Oyunlarına ev sahipliği yapıyoruz. Bu Konya tarihinin bugüne kadar düzenlenmiş en önemli organizasyonudur. Özellikle bu organizasyonun Konya'mızda yapılmasını sağlayan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Gençlik Spor Bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu Bey'e ben huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bir taraftan da İslami Dayanışma Oyunları için yoğun bir hazırlık içerisindeyiz. Türkiye'nin ilk olimpik velodromu tamamlanmak üzere. Yine Konya'mızın ilklerinden olacak tam olimpik yüzme havuzumuz tamamlandı, kontrol aşamaları devam ediyor. Atletizm pistimiz tamamlandı. Diğer tesislerimizin yapımında hızla devam ediliyor. Bir taraftan da mevcut tesislerin bakım onarım çalışmaları ve İslami Dayanışma Oyunlarına hazırlıkla ilgili süreçler bütün hızıyla devam ediyor. İnşallah Konya'mız bu önemli organizasyonda tüm İslam coğrafyasının ilgiyle takip ettiği bir şehir olacak. Konya bunu fazlasıyla hak ediyor. Bir taraftan da Konya'mız iki bin yirmi iki yılı İslam Şehirleri Spor Başkenti ilan edildi. Bununla ilgili organizasyonlar düzenliyoruz. Bugünkü faaliyette bunun bir başlangıcı olacak. Ayrıca geçtiğimiz ay İtalya'nın Torino şehrinde Konya'mız Dünya Spor Başkenti ilan edildi. Bu da Madrid'den sonra Avrupa'da ikinci, Türkiye'de ilk kez bir şehir Dünya Spor Başkenti ilan edilmiş oldu. İnşallah bu vesileyle iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılı Konya'mız adına sporla dolu bir yıl olarak tarihte yerini alacak. Konya'mız için bir ilk on beş Mayıs'ta Konya Yarım Maratonu'nu düzenliyoruz. Bunun için bir araya geldik. İnşallah bundan sonra her yıl Mayıs ayında bu organizasyonu düzenlemeyi planlıyoruz. Organizasyonumuzun sloganı da hareketin merkezinde ol. İnşallah bu vesileyle bu organizasyonumuzun şimdiden hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hem bölgesel hem de ulusal düzeyde oldukça büyük ilgi görüyor. on beş Mayıs saat dokuzda başlayacak yirmi bir kilometrelik Konya Yarım Maratonu, eş zamanlı olarak on kilometre koşusu ve sonrasında saat on üçte halk koşusunu düzenleyeceğiz. Konya'mızın ev sahipliğinde ilk kez gerçekleşecek dev organizasyon üç kategoride halka açık olacak.
Maratonumuzda ilk ona giren yarışmacılarımız da ödüllendirilecek. Halk koşusu da Konya tarihi için ilk olacak. Tüm Konyalıları halk koşumuza davet ediyorum. Tabii maraton süresince o gün on beş Mayıs'ta bazı yollarımız trafiğe kapatılmış olacak. Konyalılardan da bu konuda anlayış beklediğimizi ifade etmek istiyorum. Trafik ve yollar sadece araç kullanıcılarına ait değil. Bugün trafik haftasıydı, orada da ifade ettim. Yayalar, bisikletliler ve araçlar trafiğin paydaşları. Onun için bu dönemde özellikle yürüyerek Konya'mızı temaşa etmek için de önemli bir fırsat. Türkiye'nin otizmli çocuklarla ilgili en kapsamlı ve en çok hizmet veren vakfı da maratonumuzun paydaşı. Maratonumuzun kayıtlarından oluşacak gelir de SOBE Vakfımıza aktarılıyor. Böylece vatandaşlarımız hem halk koşusunda Konya'mızın güzelliklerini görecekler hem de otizmli çocukların hayatına bir ışık yakmış olacaklar. Bunu da en az maraton kadar önemsediğimi ifade etmek istiyorum.
Konya'nın bu sezon yaşayacağı spor aktivitelerinin tüm Türkiye'de tanıtılması noktasında elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Gelecek sezon e, spor başkenti. Bu sene İslam Olimpiyatları var. Arkasından Konya sporumuz da bu sene iyi bir e, ivme yakalayınca Konya bu anlamda, spor anlamında gayet iyi gidiyor. Bu avantajı e, iyi değerlendirmemiz lazım. Hepimize büyük görevler düşüyor. Teşekkür ediyorum.
E, parkuru gerekli arkadaşlarımız, teknik ekibimiz bütün sertifikalarını tamamladığı için e, eminim ki bundan sonra bu her yıl on beş Mayıs e, dünya bu parkuru kabul ettikten sonra bizim için Konya nasıl dünya için bir spor kenti ise bundan sonra artık herkes bunu uluslararası Konya yarım maraton olarak bilecektir. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Ama Konya dışından arkadaşlarla tüm seksen bir ilde yaptığımız toplantılarda herkes şunu söylüyor. Spor başkenti, İslam oyunları, elli dört ülkenin Konya'ya gelmesi arkadaşlar ne demek biliyor musunuz? Yani bunu tutun esnafımızdan, otelimizden, sporundan bir birlik, beraberlik, İslam oyunlarının yapılması gerçekten gurur verici. Onun için başkanıma buradan teşekkür ediyorum.
Bu organizasyonun anlamı ve SOBE'nin çalışmalarıyla benzerliği çok büyük. SOBE'de alanında bir yürüyüş ve hatta koşu içinde alana daha fazla nasıl katkıda bulunuruzun arayışındayız hep. Bu açıdan katılımcı sayısının fazla olması bizim de hedef olarak işlerimizi daha ileriye götürmemize katkı sağlayacak. Konyalı hemşerilerimize bu açıdan da katılım sağlamaya davet ediyorum.
Sayın Başkanımıza, değerli sporcularımıza teşekkür ediyoruz.
Şehrin hızına sporla yetişiyoruz. Koşuyoruz. Biraz daha koşuyoruz. Bayağı bir koşuyoruz. Hadi şimdi sen de hareketin merkezinde ol. Detaylı bilgi için hemen konya yarimaraton nokta com'u ziyaret et.